Videomuza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce MasumlarApartmanı dizisini seviyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Naci'nin diziye dahil olmasıyla herkesin hayatı tamamen değişecektir. Çünkü Naci'nin gelişi Safiye'nin de zamanla iyileşmesine sebep olacaktır. Safiye ilk zamanlarda aşktan kaçsa da zamanla kalbine söz geçiremeyecektir. Naci'nin Safiye'ye olan aşkı ve ona verdiği değer ile Safiye'nin de büyük bir değişim geçirmesini sağlayacaktır. Safiye'nin korkuları olduğu için ilk başlarda ona adım atmayacaktır. Ama sonradan Safiye de korkularını yenmeye karar verecektir. Naci sayesinde Safiye geçmişini, annesiyle yaşadıklarını da unutacaktır. Son bölümde bildiğiniz gibi Safiye'nin yine annesiyle olan geçmişi gözlerinde canlanmıştı. Ve annesi onu bu sefer de onunla görüşürsen onu gerçekten öldüreceksin demişti. Annesinin bu sözlerinden sonra Safiye yıllardır Naci'nin kazasından kendini sorumlu tutuyor ve bu sebepten o günden beri dışarı çıkamıyor. Bu kaza onu çok etkilemişti. Bu sebepten Safiye bir süre daha ondan uzak duracaktır. Ama eninde sonunda Safiye aşka yenik düşecek ve bir adım atacaktır. Naci ve Safiye evlenmeyecektir. Çünkü dizinin senaryosu böyledir. Naci sadece geçmişin hesabını kapatmak için bir süreliğine diziye dahil olmuştur. Safiye iyileştikten sonra tekrar diziden ayrılacağı söz konusudur. Son bölümlerde Gülben Esra'yı kaza ile cama doğru itmişti. Önümüzdeki bölümlerde Gülben için çok zorlu bir süreç başlayacaktır. Gülben bu hareketleriyle Esat'ı tamamen kaybedecektir. Gülben'e bu süreçte en çok İnci destek olacaktır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.